Netanyahu, dünya üzerinde bizi caydıracak, hedeflerimizden alıkoyacak hiçbir güç yok demiş. E maalesef öyle, evet. Şu anda öyle. İslam alemi böyle bir zelil durumda ki, evet şu anda İsrail'i durduracak bir güç yok. Hedeflerinden vazgeçirtecek bir güç yok. Efendim Amerika, Avrupa, Amerika, Avrupa zaten İsrail'i güçlendirenler onlar. Neden onlar engel olsun ki? İsrail'e Orta Doğu'nun bağrını hançer gibi saplayanlar zaten onlar. İsrail onlar için bir üs, bir ileri karakol. Orta Doğu'yu oradan zapturapt altına alıyorlar İsrail sayesinde. Neden İsrail'i bu kadar destekliyorlar? İsrail'in yani koskoca Amerika üzerinde nasıl böyle bir tesiri olabilir ki? Asıl mesele İsrail'in varlığı Amerika'nın ve Avrupa'nın da işine gelmektedir. Amerika ve Avrupa İsrail sayesinde Orta Doğu'yu kontrol altında tutabilmektedir. Ve büyük bir üs gibidir. Yani bizim bu İncirliğin büyüğünü düşünün. Amerikan üssü yani aslında İsrail. Onun için onlardan zaten engellemesi beklenilmez. İslam aleminden beklenir. İslam aleminin de durumu ortadadır. Dünya Savaşı'ndan sonra İslam alemi parçalandı ve her bir parçanın başına kukla idareciler getirildi. Amerika'ya, Avrupa'ya göbekten bağlı aileler, aşiretler ve o devletler onlara teslim edildi. Orta Doğu'nun tamamında diktatörlük var. Bu tesadüf olamaz. Suriye krallıktır, Ürdün krallıktır. Ya, Suriye adı krallık değildir ama gerçekten krallıktır. Türkiye'nin de başlangıcı, şapka giymeyen bile idam edilmiştir. Camiler bile ahıra çevrilmiştir. Krallık değil de nedir yani? Ürdün öyledir, Arabistan öyledir, Birleşik Arap Emirlikleri öyledir, Katar öyledir, Kuveyt öyledir, Mısır öyledir, Irak öyledir. Yani hepsi öyledir. Tunus'u da öyledir, Cezayir'i de öyledir. Hepsinde diktatörlük vardır. Ve bu diktatörler kendi halkına karşı diktatör, Amerika'ya karşı kukla, Amerika'nın önünde iki büklüm el pençe divan dururlar. Çünkü onlar onları getirdi o makama.
O yüzden efendilerinin karşısında rükû halindedirler. Fakat kendi halklarına karşı gayet acımasız zalimdirler. Böyle olunca bütün Orta Doğu bu krallıklarla kontrol altında tutuluyor ve Netanyahu o yüzden diyor ki bizi kimse durduramaz. Haklı. Çünkü durduracak olan İslam alemidir. Herhalde Amerika ve Avrupa durduracak değil yani. İslam aleminin de durumu budur. Bütün devletler kukla hükümetler tarafından idare edilmektedir. Ama bu hep böyle devam etmeyecek. Ama bugün ama yarın İslam aleminde uyanış başlamıştır. Devletlerin durumu budur ama milletlerde uyanış vardır. Devletler yapmayacak ama milletler yapacak. Neticede de Hazreti İsa Aleyhisselam da gelecek ve Yahudilerle savaş kopacak. Hazreti Peygamber bunu o günden haber vermiştir. Bunu söylediği zaman dünyada bir Yahudi devleti yoktu. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini ve Deccal'i Lod'un doğu kapısında öldüreceğini haber vermişti. Lod'un doğu kapısı şimdiki İsrail'in Tel Aviv hava alanıdır. Efendimiz bunu söylediğinde ne İsrail var ne Tel Aviv var. Demek ki böyle olacağını, orada bir İsrail'in kurulacağını Allah'ın bildirmesiyle bildi ve bize bildirdi. Şu anda gerçekten Hazreti İsa Aleyhisselam gelse, cihadı başlatsa, herhalde Hazreti İsa'ya da karşı gelecek halleri yok Müslümanların. Herhalde Hazreti İsa'ya da senin gibi düşünmüyorum diyecek halleri yok yani. Mecburen Hazreti İsa'nın peşine takılacağız, öyle değil mi? Peşin, peşinden gitmeyecek miyiz? Ha. Ayrı bir baş mı çekeceğiz yani? Yani İsa'ya kafa mı tutacağız yani? Allah'ın peygamberine itaat etmeyecek miyiz yani? Ne diyorsa o. Yürüyün, yürüyün, oturun, oturun. Ne diyorsa o. Ve Filistin Müslümanlarındır. Ama Müslümanlar bunu unuttukları için Netanyahu işte böyle konuşuyor. Bizi hiç kimse durduramaz. Tabii Türkiye sadece kınarsa, ticareti de gizli gizli devam ettirirse, Mısır zaten İsrail'le birlikte, Ürdün zaten İsrail'in uşağı, Arabistan da öyle, filan da öyle, filan da böyle. Bir tek Kaddafi ve Saddam ve Beşşar İsrail'e düşmandılar. Onlar da zaten saf dışı edilmiş vaziyette.
E, tabii ki Netanyahu böyle konuşur. Konuşmaya bakar mısınız? Şu cüretkarlığa bakar mısınız? Kimse bizi durduramaz diyor. Kimse. Şu konuşmaya bakar mısınız? Tabii Müslümanlar sadece gevezelik yaptılar. Filistin'i yalnız bıraktılar. Yalnız devletler değil, çok cemaatler de öyle. Bir eylem bile yapmadılar. Yap, yapılan eylemlere bile katılmadılar. Tabii böyle olunca Netanyahu böyle konuşur. Türkiye sadece katil İsrail diyor, ticarete de devam ediyor. Diğerleri de aynı şekilde. E niye böyle konuşmasın ki Netanyahu? Ama bilsin ki bu hep böyle gitmeyecek. Huvellezî ersele resûlehu bil hudâ ve dinil hak. O Allah ki Resulünü hidayetle ve hak dinle gönderdi. Niye? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ. Bütün dinlere onu üstün kılmak için, galip kılmak için. Ayet bunu ifade etmektedir. Hadisler daha açık bir şekilde bunun gerçekleşeceğini bildirmektedir. Ve Netanyahu görür görmez bilmem, biz görürüz görmeyiz bilmem ama Allah ve Resulü yalan söylemez. Efendimiz İstanbul fethedilecek dedi, fethedildi. Yemen, İran, Bizans fethedilecek dedi, fethedildi. Aynı peygamber Roma'nın da fethedileceğini haber vermiştir. O da bir gün gerçekleşecek. Netanyahu meydanı boş bulmuş böyle konuşuyor. Bir gün yaptıklarının hepsinin hesabını verecek. Bu dünyada olmasa da ahirette verecek. İyi ki Peygamberimiz bize bunu haber vermiş. Eğer bunu haber vermeseydi bu kadar ümit var olmazdık. Bu hadisler ümit veriyor. İyi ki bunları haber vermiş. Yoksa çok daha üzgün olurduk. Moralimiz bozuk olurdu. Acaba bir daha belimizi doğrultamayacak mıyız? Acaba bu hep böyle mi gidecek? Böyle bir korku içinde olurduk. Ama Efendimiz haber vermiş, hep böyle gitmeyecek.
Böyle bir zulüm dönemi gelecek ama ondan sonra tekrar hilafet kurulacak. Ve tekrar benim ümmetim yükselişe geçecek. Mesel ümmeti kel matar. Benim ümmetimin misali yağmura benzer. La yudra evvelu hayrun em ahiruh. Bilinmez başı mı hayırlıdır yoksa sonu mu? Yani şu günlerde, benim günlerimde koca Arabistan Yarımadası'nı fethettik ama bilesiniz ki ümmetimin sonu bundan daha güzel olacak. Yağmur gibidir. Başı mı hayırlı sonu mu belli olmaz. Ümmetim ileride çok güçlenecek ve yeryüzünde İslam medeniyeti kurulacak. Hazreti İsa da gelecek. Yeryüzüne İslam medeniyeti kurulacak. Netanyahu istediği kadar şimdiki duruma bakıp böyle aldansın ve bu şekilde konuşsun. Bizim peygamberimiz bize geleceği haber vermiştir. Biz ona iman ediyoruz.